Finans Kafe'ye hoş geldiniz. Haftanın son işlem günündeyiz. Hem piyasalara bakacağız. Orada tarım dışı istihdam rakamı bekleniyor küresel piyasalarda. Ekonomi gündemine de göz atacağız ama bu kez önemli bir sektörle başlamak istiyoruz. Enerji sektörüne bir pencere açacağız bugün Finans Kafe'de. cwnenerji Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Şimdi enerji deyince o kadar önemli ve aslında geniş bir sektör ki üzerine konuşulacak çok şey var. Biz sizinle tabii biraz temiz enerjiyi daha ayrıntılı konuşacağız. Ama önce bir genel çerçevede soru sormak istiyorum. İşte Rusya-Ukrayna savaşı ardından İsrail-Gazze savaşı derken hani baktık ki dünyada bu tür gerilimler enerji tarafında da ciddi darboğazlar oluşturabiliyor. Bu noktada da tabii alternatif enerjiler gündeme geliyor. Bunların başında da yeşil enerji var. Buradan bakarsak gerçekten bir alternatif olabilir mi yeşil enerji? Özellikle böyle dönemlerde bu darboğazları aşmak adına.
Yani bence aslında şöyle, bulunduğumuz enerji dalı güneş enerjisi, güneş paneli üreticisiyiz. Enerji ne kadar renkli olursa ama fosil yakıtlarıyla ama yeni bir enerjiyle ne kadar renkli olursa o kadar stabil olur ve kullanım ortamımız daha fazla artar. Ama bu enerjinin döndüğü ülkelerde de Rusya gibi biraz önce dediğiniz, onlarda da ciddi fosil altyapı kaynağı var ve bu ülkelerin girmiş olduğu savaşlarda ellerindeki gücü farklı kullanmak isteyeceklerdir. Ama tabii ki onların kendi doğal zenginlikleriyle örtüşen ama yenilenebilir enerjide, güneş enerjisinde ürettiğin yerde tüketebiliyorsun. Yani biz güneş enerjisini Türkiye'de veya dünyanın X bir yerinde orada ürettiğimiz için, orada da tükettiğimiz için ve günümüzdeki teknolojinin de artık gündüz güneşten, akşam da bataryalardan ve diğer teknolojiden, mesela hidrojen gibi diğer teknolojilerden kullanmasına izin verdiği için aslında yenilenebilir enerjinin önemini bir kez daha burada anlıyoruz. Aslında savaş durumlarında, bu kriz durumlarında da günümüzde ve gelecekte yenilenebilir enerji buradaki ordularımıza, askerilerimize de çok lazım olacak. Onların da enerji ulaştığı noktalar kesildiğinde onların da kendi bulundukları noktada hem taşınabilir veya sabit güneş panelleriyle ve depolama sistemleriyle üzerine taşıdıkları veya sabit her zaman her yerden haberleşebilecekler. Aslında yenilenebilir enerji savunma sanayisinde de ciddi rol oynuyor.
Aslında tabii Rusya-Ukrayna savaşı demişken orada şöyle bir tehlike de doğdu bir ara. Hani Rusya kesince enerji kaynaklarını Avrupa'nın bir ara karbon kaynaklara Kömüre dönüş oldu enerji açığını kapatmak için.
Evet.
Hani yenilenebilir enerji bu anlamda bir alternatif olabilir mi? Yakın gelecekte hem Türkiye'de hem de dünyada bu açıdan baktığınız zaman nasıl bir gelecek görüyorsunuz?
Aslında biz bunu çok net gördük. Şöyle bir Alman partnerimizle beraber daha çok böyle biraz Almanya'yla şey yaptılar ve Alman partnerimizle beraber evlerde ve Alman devletinin de evlere vermiş olduğu yeni yönetmeliklerle, yeni imkanlarla gündüz güneşten, akşam da depolama bataryalardan kullanabileceği sistemleri teşvik verdiler. Ve bunu mesela atıyorum 100 birimlik bir ürünün %50'sini kendisi devlet yaptıranı kendisi ödedi. Hatta bunun yanına ısı pompası ve benzeri teknolojileri de ekleyerekten, yani vatandaşım eğer buradan gaz alamazsa, bundan etkilenirse en azından yaptırtabildiğim kadar yaptırtayım dedi ve şu anda baktığımızda gerçekten haneler, fabrikalar, sanayiler ve şehirler. Yani bu tür durumlarda yenilenebilir enerjinin, lityum bataryanın da olmasıyla, gündüz de üretilen enerjinin gece de depolanmasıyla artık stabil ve güvenilir hale geldi. Bu teknolojiye korkmadan sarılmamız lazım, yatırım yapmamız lazım. Bunu yaptığımız takdirde fosil yakıta hiçbir zaman ihtiyacımız kalmayacağını gelecek zamanda ben düşünüyorum. Ve bunu da görüyoruz yani.
Yeşil yenilenebilir enerji konusundaki eleştiri zaten hani depolama konusundaydı. Orada bayağı yol alındı benim anladığım kadarıyla sizin anlattıklarınız.
Şimdi şöyle aslında mesela arabaların da elektrikli arabaya geçmesiyle beraber lityum teknolojisine çok ciddi yatırımlar yapıldı ve hidrojenli arabalar, elektrikli arabalar konuşurken bataryaların fiyatları da ciddi anlamda geriye geldi bu yatırımlar yapılınca. O yüzden artık bu lityum bataryalar aslında askeri savunma sanayinde ve bu standartlarda kullanılıyordu ve çok pahalıydı. Yani bugün bir lityum bataryanın 8000 cycle'dan bahsediyoruz. 8000 cycle şu demek, yani bir dolum bir boşalım, yani 8000 kere 8000 gün demek. Yani yıl 365 gün, 10 yıl 3650 gün, 20 yıl işte 7000 küsür gün. Yani 20 yıl bir ömürden bataryada bahsediyoruz aslında. Çoğu bir sektörde ömür derken hatta garantiden, 8000 cycle garantiden bahsediyoruz. Çoğu enerji santralleri fosile dayalı olanların ömürleri 25-30 yıl. Burada verilen garanti batarya sadece 20 yıl. Güneş panellerine de verilen garanti 30 yıl verilmek garantisi. Hal böyle olunca aslında teknoloji kullanmaktan korkmamamız, buraya yatırım yapmamız lazım. Bu sistemler de bizim ülkemizde birkaç yılda aslında geri dönüyor. 3-4 yılda geri dönüyor, 5 yılda ve 55-60 yıl ömürleri olan sistemler 4-5 yıla geri döndükten sonra önümüzdeki 50 yıl tasarruf edecek.
Yatırım maliyeti yüksek midir? 4-5 yılda geri dönüyor gerçi dediniz ama.
Yani şöyle aslında yatırım maliyeti neye göre yüksek? Buna bakmamız lazım. Şimdi ben bir birim enerji tüketiyorsam ve ben bir birim sistem kurmam lazım o zaman.
Yani ben tükettiğim kadar kurarsam 5 yılda elektriği ödeyeceğim parayı ya almış olduğum sisteme ödüyorum ve yani yatırım maliyetini buradan bakabiliriz. Yani ben mesela aylık 1000 liralık elektrik tüketen bir arkadaşsam 12 bin lira, yani 120-60 bin liralık bir sistem bana yeterli gelecek. Aslında çok da büyük değil. 50 yıl, 55 yıl geri kalan ücretsiz kullanacağız ve hiçbir zamdan da etkilenmeyeceğiz.
Evet. Şimdi siz Avrupa'yı da iyi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Almanya'da olduğunuz için Türkiye'yi de. O zaman karşılaştırma yaptığınız zaman güneş enerjisi sektöründe şu anda nerede görüyorsunuz Türkiye'yi? Ne kadar yol almamız lazım? Ne kadar yatırım yapmamız lazım? İhracat durumu nedir? Uluslararası <laughs> pazarlarda Türkiye'nin pozisyonu nedir?
Şimdi Almanya aslında ülkemiz çok şanslı. Güneş enerjisinde gerçekten çok şanslıyız ve düşünün, şöyle düşünün. Almanya'da bir birim enerji elde ediyorsak burada neredeyse iki katı elde ediyoruz. Bu güneşi kullanmamız lazım. Son zamanlarda yerli sanayi destekleme amaçlı Sanayi Bakanlığımızın ve Ticaret Bakanlığımızın bizim sektörümüzü özellikle koruması ve buradaki destekleriyle Türkiye'de ciddi bir sanayi altyapısı oluştu. Yenilenebilir enerji üzerine. Ve buradaki dünyada düşünün, dünyada ilk 5'teyiz üretimde. Yani Avrupa'da birinciyiz. Yani kaç tane sektörde Avrupa'da birinciyiz? Kaç tane sektörde dünyada ilk 5'teyiz? Bunlara baktığımızda ve böyle bir teknolojide bu aslında çok büyük bir değer. Bizim şu anda fuarımız var İstanbul'da. Biz de oradayız. Fuardayız. Oldukça da yerli ve yabancı firmalar var. Bizleri ziyaret ediyorlar. Yani talep de çok fazla. Aslında yenilenebilir enerji, güneş enerjisi bizde de çok olunca Alman'ın cebinde bir tane var, bizim cebimizde iki tane var. Yani enerji nakit, nakit bir cepteki nakit bir maddiyat diyelim, yani bir para diyelim. Biz Avrupa'ya baktığımızda Avrupalı firmalarla teknoloji geliştiren, uzak doğulu firmaları da bugün Amerika'nın stratejilerinde ciddi, bizim sektörümüzde de ciddi anti-dumpingler var ama Türkiye'ye yok. Biz burada üretip Amerika'ya ihracat edebiliyoruz. Ve Almanlarla beraber teknoloji geliştirip tüm dünyaya satabilecek bir altyapıya mühendis kadromuz ve işbirliğimiz buna el veriyor. Yani yakın bir vadede de Almanya'nın da uzak doğulu ülkelere biraz daha ek vergiler getirmesiyle Avrupa'daki kendi ülkedeki ihracatımızın artacağını ve oradaki işbirliklerimizin artacağını ve Türkiye'de üretilen ürünlerle hem Avrupa'yı hem Balkanları hem Türkmen ülkelerini, Arap Yarımadası'nı, Afrika Yarımadası'nı, buraları besleyeceğimizi düşünüyorum. Yani bu krizin aslında Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'deki firmalara Almanlarla iş yapmayı, Avrupalılarla iş yapmayı ve o ülkenin ihtiyaçlarını tespit etmeyi ve lokal, yakın bir lokasyonda olduğumuz için o ülkelere değişik teknolojilerde aslında bakacak olursak ihracatımızı arttırdı.
2053 yılında aslında Türkiye'nin net sıfır emisyon hedefi var. Burada yeşil enerjinin, güneş enerjisinin nasıl bir rolü olabilir sizce?
Şimdi biz bu hedeflere çok rahat ulaşabileceğimizi düşünüyorum ve diğer ülkelere bakacak olursak bu Ticaret Bakanlığımız yapmış olduğu hamleyle beraber de daha çok böyle daha yerli, daha milli yaparak yapacağız. Yani oradaki gigawatt hedeflerimize 2053'te ulaşacağımızı düşünüyorum. Aslında bizim tarafımızda, bizim güneş enerji tarafında bakacak olursak dünyadaki en büyük kapasite de enerji anlamında bir tarafta fosil tamam her geçen gün azalan ve maddiyatı artan ve dünyada da bakacak olursak en çok yani şöyle hatta fosille de fosilin bu kadar altyapısı yok. Yani Türkiye dünyada 120 bin terawatt gibi bir güneş enerjisi kapasitesi var. İnsanoğlunda 2050-2053'e kadar bizim vermiş olduğumuz bu Paris İklim Anlaşması'na vermiş olduğumuz taahhütlerde de sıfır emisyon taahhütlerinde de yani tüm insanoğlunun 2053'e kadar yapacağı 13 terawatt ve sektörümüzde olan kapasitede 120 bin terawatt. Yani Türkiye'de buraya ayırmış olduğu bu sanayi gücüyle ve Teknoloji Bakanlığı'nın yapmış olduğu bu hamlelerle, sanayicisini koruma hamleleriyle bu taahhütleri yerine getireceğini ve bunları getirirken de daha yerli, daha milli ürünler.
Bu yerli ve milliliğin tabii cari açığa da bir katkısı var. Son bir iki cümleyle o görüşünüzü de alayım.
Şimdi şöyle, orada tabii ki biz yaklaşık 2000'e yakın insan çalıştırıyoruz. Bu dokunuşlar olmasa biz de bunları burada bu rekabeti sağlayamayacağız. Ama kuluçkalanmakta olan bir pazarı bugün aynı daha sertini, bu korumanın daha sertini Amerika kendisi yapıyor şu anda. Biz mesela 100 dolarlık bir ürünü 250-300 dolar bir ek vergi getiriyor Amerika. Bizde o kadar fazla değil. Buradaki bu hamleyle beraber bir de yenilenebilir enerji korumasıyla alakalı ülkemizin en büyük cari açığı aslında enerji. 2022 yılına baktığımızda ki cari açığımızı, yani orada yanılmıyorsam 140 milyar dolarlık bir cari açığın yaklaşık 105 milyar doları enerjiyle alakalıydı. Yani bu teknolojiye yapılan bu hamlelerle bu cari açığı da önümüzdeki yıllarda yakın ve orta vadede, uzun vade demiyorum, kaldıracağımızı, bu cari açığa büyük bir katkıda bulunacağını bizim gibi firmaların ve yan sektörlerimizin, diğer ham maddeyi üreten sektörlerimizin bunu yapacağını ve kurulan santrallerin de daha yerli, daha milli olmasıyla beraber zaten almış olduğumuz ham maddede güneş, cari açığa büyük bir katkıda bulunacağımızı düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
cwnenerji Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan'la konuştuk. Yenilenebilir enerji sektörünü ve güneş enerjisi yatırımlarını. Buradan devam edelim. Kamu bankalarının ardından özel bankalarda promosyonlarını, emekli promosyonlarını artırmıştı. Bankalar emeklileri